Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Pratik Arapça Dersleri başlıklı sunumların ilkiyle beraberiz. Bendeniz Muhammed Faruk Çakır. Bu derslerde günlük diyaloglarda sıkça kullanılan Arapça kelimeleri, cümleleri, klişe ifadeleri öğrenmeye ve bunları kullanmaya çalışacağız. Öncelikle Türkçe diyalog verip ardından Arapçasını göreceğiz. Arapça diyaloğu okuduktan sonra ben kısaca metin üzerinde bazı açıklamalar yapacağım. Son olarak nasıl söylerim başlıklı bir alıştırma bölümümüz olacak. Orada ise öğrendiklerimizi soru cevap tarzında tekrar edeceğiz. Faydalı olması niyazında bulunduktan sonra Bismillah diyerek ilk dersimize başlıyoruz. Şimdi birinci dersimiz tanışmaya yönelik bir ders. Ahmet ve Merve konuşuyorlar. Ahmet, merhaba, adım Ahmet. Merve, merhaba Ahmet, ben de Merve. Nasılsın? Elhamdülillah, iyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Nerelisin? İstanbulluyum. Sen? Ben Bursalıyım. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Şimdi Arapça bölümüne geçiyoruz. Ed-dersul evvel et-taaruf. Birinci ders, tanışma. Ahmed, merhaben. İsmi Ahmed. Merve, merhaben bike ya Ahmed ve ana Merve. Keyfe haluki ya Merve? Ana bihayrin velhamdülillah. Ve keyfe haluk? Ana bihayrin eydan. Min eyne ente? Ana min İstanbul. Ve ent? Ana min Bursa. Teşerraftu bima'rifetik. Ve ana eydan. İlel liqa. Ma'selame. Şimdi Arapça metin üzerinde kısa değerlendirmeler yapıp ardından son bölümümüze geçeceğiz. Merhaba kelimesi zaten Türkçe'ye geçmiş bir kelime, Arapça asıllı bir kelime. Merhaba, ismi Ahmet. İsmi benim adım demek. Bir isim cümlesi, benim adım Ahmet. Merhaben ifadesine karşılık merhaben bik diyoruz. Tabii karşımızdaki erkek olduğu için ve tekil olduğu için bike dedik. Çoğul olsaydı biküm veya müennes çoğul olsaydı bikünne, bu zamir değişebilir elbette.
Merhaben bike ya Ahmet. Genellikle birine nida ederken, seslenirken Arapçada nida harfleri kullanılır. Ama kullanılmaması da mümkündür. Ve ene Merve. Merhaba Ahmet, ben de Merve. Şimdi burada D anlamını nasıl verdik diye soracak olursanız bağlamdan dolayı böyle ifade ettik ve şu vav o anlamı ifade ediyor burada. Önce Ahmet kendini tanıtıyor. Bunun üzerine ve ene Merve dediği için ben de Merve şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Keyfe haluk, bu nasılsın anlamına gelen klişe bir soru. Karşı tarafta kadın olduğu için ki zamirini kullandı. Erkekler için de k zamirini kullanıyoruz. Merve nasılsın? Ene bi hayrin. İyiyim demek için arkadaşlar bi hayrin ifadesini kullanıyoruz. Ene bi hayr. Ben iyiyim. Velhamdülillah. Malum bir ifade. Ve keyfe haluke. Bakın burada erkeğe sorduğu için Merve Ahmet'e sorduğu için k zamiri şeklinde ifade etti. Ahmet Merve'ye sorarken keyfe haluki demişti. Ene bi hayrin eydan. Ben de iyiyim. Burada arkadaşlar eydan d da anlamına geliyor. Ben de iyiyim. Tabi bunu bulunma eki olan d da ile karıştırmayalım. Onun Arapçada karşılığı fi. Mesela fil medreseti okulda, fil kulliyeti fakültede gibi. Burada ben de iyiyim. İngilizce'de to ifadesine karşılık geliyor. Min eyne ente. Yine klişe soru cümlelerinden bir tanesi. Nerelisin derken min eyne ente şeklinde soruyoruz. Normalde sen neredensin demek ama biz kendi dilimizde hangi ifade uygunsa o şekilde çevirmemiz gerekiyor. Yoksa modamot çevirilerde bazen hata yapabiliriz. Cevap verirken ene min deyip ardından nereliysek o memleketin, ülkenin vesaire adını yazıyoruz. Ene min İstanbul, ben İstanbulluyum. Ve enti, ya sen, bakın burada da vava Türkçe'ye çevirirken ya gibi bir anlam verdik. Ve sen değil de ya sen ya da doğrudan sen diyebiliriz. Ene min Bursa. Bakın yine aynı şekilde ene min deyip ardından kendi memleketini getirdi. Ben de Bursalıyım. Bursa'danım şeklinde modamot bir çeviri yapmayalım. Teşerraftu bi ma'rifetik. Teşerraftu şeref buldum anlamında. Bi marifetik. Senle tanışmakla, seninle tanıştığıma şeref buldum. Ama bizdeki karşılığı seninle tanıştığıma memnun oldum. Ve ene eydan. Eydan ifadesini biraz önce öğrenmiştik. Ben de. İlellika diyor Ahmet son olarak. İlellika görüşürüz anlamına geliyor. Merve'nin de karşılığı me'asselame. Me'asselame hoşça kal, selametle gibi anlamlara geliyor. Şimdi son bölümümüze geçiyoruz. Nasıl söylerim bölümü. Şimdi burada da yine arkadaşlar ben öncelikle Türkçesini vereceğim. Ardından siz biraz önce öğrendiğimiz ifadeleri yazmaya gayret edin. İlk sorumuz nasılsın?
Arapça karşılığı keyfe haluk. Eğer karşımızdaki erkekse keyfe haluke, kadınsa keyfe haluki diyeceğiz. Ama diyaloglarda genellikle son harfi sükünlüyoruz, cezimliyoruz. Keyfe haluk. Ben iyiyim. Ene bi hayr. Nerelisin? Hemen hatırlamaya çalışalım. Min eyne ente. Tanıştığıma memnun oldum. Cümle uzun olduğu için orada bir kısaltma yaptık. Bunun karşılığı teşerraftu bi ma'rifetik. Ben de. Ve ene eydan. Görüşmek üzere. İlellika. Hoşça kal. Ma'asselame. Değerli arkadaşlar, ilk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.